Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine rol aldığı diziler konseptiyle karşınızdayım. Arkadaşlar, oyuncuların rol aldığı dizileri sizin için derleyip bir video sunduğum bir serim vardı. Bugün de bunun bir tanesini sizin için yapıyorum. Bugün, bugünkü oyuncumuz ise Taner Ölmez. Arkadaşlar, zaten dizi ve film sektöründe büyük bir başarısı vardı. Ancak önceki sene iki bin on dokuzda yani uyarlama dizimiz başlamıştı biliyorsunuz, Mucize Doktor. Orada bir otizmli genci canlandırıyordu. Şu anda koronavirüs araya girmiş olsa da halen beğeniliyor ve tekrarları izlenerek gelmesi bekleniyor ve çok büyük bir başarısı var. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, oyuncumuzun ilk dizisi dram ve aşk türündedir ve iki bin dokuz yılında başlamıştır. Yapımcılığını Sis Yapım üstlenmiştir ve asil bir ailenin yeni bir konağa taşınmasıyla ve oradaki bakıcının oğlu Ömer ve o konağa taşınan asil ailenin kızı Duygu'nun arkadaşlıklarıyla başlayan ve aşkla biten hikayesini anlatmaktadır. Taner Ölmez ise burada bir genci canlandırmıştır. Evet arkadaşlar, başarılı oyuncumuz Taner Ölmez'in ikinci dizisi ise iki bin on iki yılında yayın hayatına başlayan dram türündeki Kayıp Şehir. Arkadaşlar, Kayıp Şehir gerçekten de tam bir dramanın dibine vuran dizilerden diyebiliriz. Konusu ise şöyle: bir Karadenizli ailenin dramını anlatıyor bizlere. Meryem diye bir annenin kocasının ölmesiyle birlikte dul başlayan hayatını altı çocukla birlikte sürdürmesi, beşi erkek biri kız olmak üzere ve felaketlerde birbirini kovalamaktadır sürekli. Taner Ölmez'in ise hangi rol aldığı şu anda belli değil, ancak orada ise o çocuklardan birinin olduğunu tahmin ediyorum. Arkadaşlar, Taner Ölmez'in bu dizisi ise gerçekten de aklınıza bam diye düşecek bir dizi. iki bin on üçte reyting rekorları kıran Ay Yapım'ın yapımcılığını üstlendiği ve dram, romantik ve komedi türündeki dizi gerçekten de çok sevilmişti. Taner Ölmez ise burada gerçekten de çok komedili bir karakteri canlandırıyordu ve orada da sevdiği bir kız vardı biliyorsunuz. Dizinin konusu ise kısaca özetleyeyim arkadaşlar sizin için. Hayatımızın tam ortasına bir bomba düştü ve hiçbir şey hiçbir zaman eskisi gibi olmadı diyebiliriz.
Evet arkadaşlar, sıradaki dizimiz ise Times Prodüksiyonu yapımcılığını üstlendiği iki bin on yedi yılında yayın hayatına başlayan romantik ve dram türündeki dizimiz. Buradaki dizimizin konusu ise arkadaşlar bir mahallede Cihangir ve Seliha diye bir kız var. İkisi de tamamen birbirlerine zıt kutupta yaratılmış gibiler ve biri çete lideri, diğeri ise onu arıyor. Cihangir bir çete lideri arkadaşlar. Seliha ise o çete liderini arıyor ancak birbirlerini bulamıyorlar. Birbirleri hakkında ipucu ararken en sonunda birbirlerine aşık olurken buluyorlar kendilerini. Dizinin ismi Yüz Yüze ve Taner Ölmez'in canlandırdığı karakter ise çetenin karakterlerinden bir tanesi. Evet arkadaşlar, sıradaki dizimiz ise bir dijital platform dizisi olan Dudullu Postası ve iki bin on sekiz yapım komedi dizisi gerçekten de çok beğeniliyordu. Taner Ölmez burada Asım diye bir karakteri canlandırıyordu. Gazete işini yapıyordu ve Asım çok seviyordu Melis diye bir kızı. Melis ise abisi tarafından odaya kilitleniyordu. Dizinin konusu ise böyle aşk konulu ve komedili bir şekilde ilerliyor ve sakin bir mahallede eskiyi anlatmaya çalışıyor. Ve arkadaşlar Dudullu Postası serisinden uyarlanmıştır. Evet arkadaşlar, sırada tekrardan yine bir internet dizisi var. Bu ise Netflix'te yayınlanıyordu. Arkadaşlar Hakan Muhafız iki bin on sekiz yılında yayın hayatına girmişti ve halen de izlenmeye devam ediyordu. Hakan Muhafız, arkadaşlar Çağatay Ulusoy Hakan'ı canlandırıyordu. İstanbul'da kendi halinde geçinen birisiydi ve sonradan ise kendisine kalan mirası öğrenmesiyle ve İstanbul'u korumakla mükellef olduğunu öğrenmesiyle her şey başlamıştı ve Taner Ölmez de orada bir karakteri canlandırıyordu. Ve arkadaşlar geldik en sona. Kozumuzu en sona sakladık. iki bin on dokuz yılında patlamalar yaratan ve koronavirüs araya girmesiyle birlikte halen de çok izlenen, tekrarları izlenen, beklenen dizimiz, benim de favorim olan, çok sabırsızlıkla beklediğim Ali Vefa'mız yani Mucize Doktor. Gerçekten de arkadaşlar çok beğenildi. iki bin on dokuz yapım olan M F Yapımı yapımcılığını üstlendiği dram türündeki dizimiz The Good Doctor'dan uyarlanmıştı biliyorsunuz ki. Arkadaşlar ve bu sene gerçekten de reyting rekorları kırmıştı. Konusunu çoğunuz biliyorsunuz. Olsun, ben yine de sizler için bir kez daha söyleyeyim. Hiçbir kimsenin beklentisi olmayan, otizmli olduğu için hasta yakınlarıyla ve hastalarla yakınlık kuramayacağını düşünenler için tam bir fiyasko ve bir kapak olmuştu. Çünkü Ali hepsini başarmıştı. Aynı uyarlandığı yerdeki gibi aşkı, sevgiyi ve başarıyı bulmuştu. Evet arkadaşlar, dizilerle alakalı bir videonun daha sonuna geldik. Dizilerle alakalı daha fazla video gelmesini istiyorsanız lütfen kanala abone olup like atmayı unutmayınız. iki bin aboneye çok az kaldı. Sizleri seviyorum.